Alo. Efendim Serkan Bey?
Hayatım, kimmiş?
Avukatmış, evet. Tanıyorum. Evet. Ne? Gerçekten mi? Tamam. Tamam, yarın uğrarım. Tamam, görüşmek üzere.
Aşkım, ne oldu?
Hayatım, Almanya'da yaşayan amcamlar vardı ya. Onlardan miras kalmış. Geçen ay vefat etmişlerdi biliyorsun.
Aa,
Bize bırakmışlar mirası. Bilmiyorum ki, yarın öğreneceğim. Avukat yanına çağırıyor.
Aşkım, ne yaptın?
Hayatım, hallettik işleri. Amcamın villası vardı ya iki katlı Almanya'da. Onu bize bırakmış.
Aa.
Zenginiz artık hayatım. İstediğimizi alabileceğiz. Oo kuzen, hoş geldin. Buyur.
Merhabalar kuzen.
Geç geç, buyur. Geç içeri.
Tamam kuzen, geçeyim. Ya kuzen, hayırlı uğurlu olsun. Sana da miras kalmış.
Aynen kuzen ya. Şükürler olsun vallahi. Durumumuz iyi oldu.
Ya kuzen, ben de sana ne diyeceğim? Ben bir dükkan açacağım da bana 100 bin lira lazım. Rica etsem bir 100 bin lira verebilir misin?
Ayıp ettin kuzen ya. Sen IBAN at, hemen göndereyim. Hem bunu da borç olarak saymam, bilesin.
Oo kuzen, hoş geldin.
Hoş bulduk kuzen ya.
Gel. Gel şöyle masaya geçelim.
Eyvallah.
Kuzen, duydum durumlar bayağı kötüymüş.
Aynen kuzen ya. İflasın eşiğindeyim. Ben de bu yüzden geldim sana. Üçüncü dükkanı da açıyormuşsun. Hayırlı olsun. Ya bana destek olabilir misin?
Kuzen, biliyorsun ben de üçüncü dükkanı açtım ama ben de olsa kesin verirdim. Maddiyat benim de çok kötü.
Hadi ya. Neyse kuzen, nasibimizde yokmuş.
Valla olsa kuzen, biliyorsun zaten verirdim. Ben yalnız bir Merve çayları yapıyordu. Hemen ben ona bakıp geleyim.
Tamam kuzen.
Ya gelmiş bir de utanmadan para istiyor, gördün mü ya?
Bence yaptığın çok ayıp hayatım. Yani çocuk sana yardım etti. Sen bu işlerin başlangıcında onunla birlikte başladın. Sana yardım etti Vermen gerekiyordu.
O kadar paraları yemeseydi.
Vay be.
Yemeseydi o kadar paraları ya.
Yazık değil mi çocuğa? Olur mu öyle şey?
Yedi, bana ne? Bana ne yedi?
Düşenin dostu olmazmış.